Merhaba, ne haber, nasılsınız? Evet, bayağıdır uzun video paylaşmıyordum. Yaklaşık 2 hafta olmuş. Onun yerine bildiğiniz üzere daha çok yayınlara ve kısa videolara odaklanmıştım. Ama inşallah tekrardan podcastlere döneceğiz. Bugün gündemde iki büyük olay var. İkisi de açıkçası birazcık kaotik olaylar. Ayrı ayrı değerlendireceğiz. İlki İran Cumhurbaşkanı'nın ölmesi. İran Cumhurbaşkanı reisi bir helikopter kazasında hayatını kaybediyor. Sadece İran Cumhurbaşkanı değil, aynı zamanda Dışişleri Bakanı ve birkaç yetkili ismin daha öldüğü söyleniyor. Gördüğüm kadarıyla cesetler tamamen yanmış olduğu için henüz tam bir teşhis yapılamamış. Bu olay birazcık tuhaf. Bazıları bunun suikast olabileceğini iddia etmiş. Ben buna pek ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Çünkü araştırdığım zaman şunu gördüm. O bölge hakikaten sıkıntılı bir bölge. Daha önce de helikopter kazaları yaşanmış ve hava şartlarının çok kötü olduğu bir zamanda helikopter oradaymış. Yani muhtemelen bu olay gerçekten de kaza. Böyle her şeyi İsrail'e bağlama huyu falan var bizim böyle komplo teorisyenlerinin. Ben pek durumun öyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Zaten İran basını da bunun bir suikast olamayacağını, hava şartlarının çok kötü olduğunu ve bunun bir kaza olduğunu söylemiş. Bu arada BBC'nin bir editörü de şunu söylemiş. 1990 yılında İran depreminin haberini yaparken reisinin öldüğü yerin yakınında motorlarından biri arızalandığı için zorunlu iniş yapmak zorunda kalan Şah döneminden kalma bir Amerikan helikopterindeydim. Birkaç hafta sonra bana helikopterin düştüğü ve içindeki herkesin öldüğü söylendi demiş. Yani dediğim gibi aslında bu da benim az önce söylediğimi doğruluyor. Bölge hakikaten çok sıkıntılı bir bölge. Bu tarz olayların sık sık yaşandığı bir bölge. Akıllarda tek soru var. Madem sıkıntılı bir bölge ve hava şartları bu kadar kötü, o helikopter neden havalandı? İşte bunu bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum. Ama bu mesele kısaca böyle. Bu durumdan sonra anladığım kadarıyla tekrar seçime gidecekler ama o süreçte vekaleten ülkeyi başka biri yönetecek. Adını falan da açıklamışlardı ama şu an göremedim. Kim olacağını bilmiyorum. Çok da önemli değil zaten. Tekrar seçime gideceklerdir muhtemelen. Evet, kısacası bu olay bu şekilde. Atladığım bir şey var mı pek bilmiyorum ama zaten olayın özü bu şekildeydi. İkinci mesele tam şu an yaşandı. Evet, sıcak sıcak daha yeni. Biliyorsunuz Netanyahu ve kabinesi bir süredir uluslararası camiada yargılanıyorlardı. Çünkü arkadaşlar hani böyle bizim siyasal İslamcılar pek görmek istemese de dünyanın geri kalanında ve özellikle İsrail halkında İsrail'e karşı çok ciddi bir antipati oluşmaya başladı. Bu zaten savaşın ilk günlerinde İsrail halkında çok yaygındı. Mesela ben şeyi hatırlıyorum. İsrail savaşı ilk patladığında, yani Hamas İsrail'e ilk saldırdığı zaman haberler yapılmıştı. Ve bu haberleri tek tek okumuştum İsrail sitelerinden böyle çeviriyle falan. Tam şurada kısacık bir ricada bulunabilir miyim? Rica etsem videoya bir beğeni bir de yorum bırakabilir misin? Yoruma üşeniyorsan sadece beğen. Allah çok iyi olur. Çok teşekkür ederim. Hemen devam ediyorum. Orada şunu görmüştüm. Halk bu durumdan aşırı rahatsızdı. Kendilerine saldırılmasından da rahatsızdı. İsrail'in karşı atak yapmasından da rahatsızdı. Çünkü arkadaşlar o dönemi hatırlayanlar bilecektir. Orada halk Netanyahu'yu protesto ediyordu. Yani Netanyahu hükümetine karşı bir protesto hareketleri vardı. Çıkaracakları bir yasadan dolayı hatırlıyorsunuzdur belki. Halk sokaklara falan inmişti ve gerçekten rejim devrilme noktasına gelmişti. Şimdi protestolar böyle devam ediyorken bir anda bir savaş patladı. Hamas saldırdı. Bu saldırıdan sonra ne oldu? Netanyahu hemen bir birlik çağrısı yaptı. Dedi ki arkadaşlar savaştayız, durun sonra protesto edersiniz falan. Adam bir anda iktidarını sağlamlaştırdı. Şimdi arkadaşlar ben gerçekten hani burada komplo teorisyenliği yapmak istemiyorum ama Hamas'ın saldırısı tamamen İsrail'e yaradı. Bak farkında mısınız? Bak tamamen İsrail'e ve Netanyahu'ya yaradı. Dolayısıyla halk da bunun farkında olduğu için, keriz olmadığı için Netanyahu'ya bu konuda savaş desteği vermemişlerdi. Net bir veri hatırlamadığım için ezberden konuşmayacağım ama halkın yarısından fazlasının bu savaşı desteklemediğini savaşın ilk günlerinde biliyorum, gördüm, Araştırmıştım yani. Konuya geri dönecek olursak, gerçi bunlar da konu bağlamındaydı ama az önceki habere geri dönecek olursak, bu yargılamalar sonucunda da Netanyahu ve İsrail Savunma Bakanı Galant'a tutuklama talebi çıkarılmış. Galant ne alaka diyeceksiniz? O da Gazze'de soykırım yapılması için talimat vermişti. Bilmiyorum, hani bunlar birazcık göstermelik gibi de olabilir. Ama ben bu kararın sonuna kadar arkasındayım. Gerçekten iki tarafında, Hamas'ın da İsrail'in de diğerinden pek de altta kalır bir yanı olmadığını biliyorum çünkü. Ama şunu söylemek istiyorum. Bakın her ne olursa olsun. Hani bugün bu karar uygulanmayacak muhtemelen. Yarın da uygulanmayacak. Ama bir gün arkadaşlar bu Netanyahu hükümeti dağıldığı zaman, gittiği zaman gidecek yani. Halkından destek alamıyor çünkü. Bunlar ve bunu yapanlar savaş suçlusu olarak yargılanacaklar. Bakın buna eminim. Hani adım kadar eminim. Hani bu kararlar zaten biraz da geleceğe yönelik kararlar oluyor. Hani şu an zaten uygulanmayacağını Sağır Sultan bile biliyordur. Ama en nihayetinde bir gün arkadaşlar bir şeyler ortaya çıkacak. Hani çok sevdiğim bir laf var. Gerçeklerin elbet ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır diye. Öyle hayat böyle arkadaşlar. Yani bir şeyi sonuna kadar, sonsuza kadar saklayamazsınız. Bir yerde sakladığınız her şey açığa vurulmaya başlar. Ve kötü bir insansanız da bunu ancak bir yere kadar saklayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Her zaman şu idealle hayatınızı sürdürmeye çalışın. Ya biz öleceğiz bir gün. Yaşlanacağız. Bir şeyler yapacağız, çalışacağız. Belki devlet kademelerinde çalışacağız ve bir gün öleceğiz. Öldükten sonra arkamızdan ne diyecekler? Çocuklar, bizden sonraki nesil, torunlarınız belki, belki benim torunlarım. Sizin hakkınızda, benim hakkımda ne diyecekler? Şimdi farz edin ki Hitler'in bir torunu olsaydı, o dedesi hakkında ne düşünecekti? Ben dedem hakkında ne düşünüyorum? Siz dedeniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya da ne bileyim Fatih'in torunu dedesi hakkında ne düşünüyordu? Çok farklı şeyler değil mi? Hakikaten çok farklı şeyler. Eğer bir gün bürokraside güzel yerlere gelebilirseniz ki ben eminim bu videoyu izleyen birçok insan oralara gelecek. Hep bu ideal hayatınızı sürdürmeye çalışın. Ya benim çocuklarım benim hakkımda ne düşünecek? Çaldı çırptı yavşak mı diyecekler? Yoksa gerçekten ya çok büyük adammış, helal olsun mu diyecekler? Hangisiyle anılmak sizi daha mutlu eder, daha gururlu eder? Her zaman bu idealle yaşarsanız bence hayatınızda alacağınız kararların, vereceğiniz kararların birçoğu insanlık içinde sizin için de doğru olur ve ileride de bunlardan pişmanlık duymazsınız. Aksine gururla, övgüyle sırtınızı dönmüş olursunuz bu dünyaya. Öyle işte. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.